Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şevket Görkem. 265'lik MF'miz var. Ön ağırlığını zamdan önce sordum. 3 tanesine mi? 3-4 tanesine 700-800 bin dediler. Şu anda daha fazladır. Bizde elimizde birkaç malzeme vardı. Onlardan ön ağırlık yapacağız. Bu MF'lerin hiçbirinde ben ön ağırlık görmedim. Bunlar nereye gitmiş? Ne yapılmış? Fabrikaya mı gitmiş geri? Eritilmiş mi? Bilmiyorum. Yani binlerce kişi bunu kullanıyor. Hiçbir tanesinde ön ağırlık göremedik. Ön muhafazası var bunun. Ön muhafazasına veya şu alt gövdeye şeye bağlayacağız. Bir tane 40 litrelik süt bidonu vardı. Delik. Onu yapacağım. Bir boru olur. Helke olur, kova olur, herhangi bir şey olur. İçi dolu bir mil var. Bu mili tam ortasından buradan arkasından deleceğim. Bunları buna puntalayacağım. Bunları kesip kesip yan şekilde bunun içinden geçecek. Çimentoyla dolduracağım. 100 kiloyu geçer. Burada bir traktör arkasının şeysi var. Ayar şeysi var. Bunu buradan ikiye böleceğim. Buralarından bu çıkan milin uçlarına yapmayı düşünüyorum. Onları da şu kilitlerle, kilidin birini artık ön muhafazaya veya korkuluğa bir yere kaynatacağım. Bunlarla bir şekilde yapacağız. Sonra siyah boyarım. Veya siyah boyamazsam elimde bir şey var. Kamyon tırın şeysi var. Plastiği neresinin bilmiyorum. L şeklinde. Bundan da önünü kapatabilirim. Bir bakalım. Bunun içine, varilin içine bir beton atalım. Milimizi bir kaynatalım. Milimizin kenarlarına yukarı tutturulması için şunları falan bir yapalım. Bakalım elimizdeki burada malzemelerden ön ağırlık yapabilecek mi? Tahminim 100 kiloyu geçer. Arazide, tarlada Çapa çekerken, tarla sürerken, ilaç atarken arkada ağırlık olunca önde de hiç ağırlık yok. Ön taraf kakir. Ön tekerlere hiç ağırlık binmiyor. Arkada yük olunca frene basınca gene önde ağırlık yok. Motorun biraz ağır olması lazım. Bu motorun boş ağırlığı tahminim 2 ton 300 kilo olması lazım. Arkada var ağırlıklar. Jantta. Jant ağırlıkları var. İnce lastik. Aslında bizim buraya pek gitmiyor ama traktörü böyle aldık. Arkada ağırlıklar var. Önde ne jantta bir ağırlık var, ne önde bir ağırlık var. Bu muhafaza biraz ağırlık yapıyor ama bu yeterli değil. Ön ağırlık almaya da paramız yok. Şu anda 1,5-2 milyar derler. 100 kiloluk bir ağırlık atsan 1,5-2'yi bulur. Tabi bulabilirsek. Tentemi kendim yaptım. Şöyle göstereyim. Borularla, dönme borularla yukarı sac yaptım. Bez aldım. O da yağmurda şeyde çürüdü. Oluklu sac yaptım. Onu da boyadım. Şöyle yan taraftan ta tekerin şeyine kadar, buralarına kadar bağladım. Burayı da bağladım. Bunları tutsun diye buradan bir destek attım. Şuradan bir destek attım. Kalın profille, borularla oturma yerleri, gölgelik. İşte çakarı, o lambayı da yukarı koyduk. Vallahi bunu kendim yaptım. O zaman 200-300 liraya mal olduydu bu. Hazır almış olsaydım 800 lira diyordu. 200-300 liraya mal ettim bunu. 800 liraydı. Bunu hazır alsam oraya vida alayım. Hazır tenteler. 800 dediydi o zaman. Bir 500 lira o zaman karım olduydu. İşte ön ağırlıkta 1-2 bin lira. Bunu da maliyetten düşüreceğiz. Borularımızı neyimizi hazırladık. Kilitlerimiz, şiş, o mil, 40 litrelik şeyimiz, bidonumuz. Bir bakalım nasıl yapıyoruz, neler yapıyoruz. Evet, şöyle bir düzenek yaptım. Kalın çubuk demirler, ince çubuk demirler. Şu köşe bendin bittiği yerler bidonun içinde kalacak. Şöyle yaptığımız zaman bu demirler hem betonu hem de bidonu koruyacak. Şöyle aynen böyle içinde kalacağı kısım. Tabii şimdi yaptığımız için biraz sıcak. Biraz soğusun. Şöyle bir şey beton atacağız.
Evet, ağırlığımızı yaptık. İlk denememizi de yaptık hatta. Buraya beton attıydım. Bayağı 50, 60, 70 kilo ağırlık var. Şuraya puntaladım da. Aynı şurada gibi. Bunun da kopması an mesele. Alttan şu şekilde bir destek vereceğim. Kopmasın. Dün tarla sürmeye gittim işte. Bayağı şey yapıyor yani, faydası var. Rampaya falan vurunca ön tekerlere biraz ağırlık veriyor. Bayağı faydası var. Kaldıracağım tekrar. Şunu tekrar buraya puntalayacağım. Şöyle yanlardan da destek vereceğim. Daha sağlam olsun. Dün tarlada koptu. Zincirle falan bağladık. Çıkarıp bir yere bırakmadım. Çünkü <laughs> bayağı sürmesi rahat oluyor. Faydası var. Demek ki adamlar önüne ağırlık koyduklarında bir dert varmış. Hiç demir memir bırakmamışlar. Hep sökmüşler. Alsak da çok para. Bu şekilde bir düzenek yaptık. Sağlamlayıp devam edeceğim. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendi ağırlığımızı kendimiz yaptık. Bu helkeden olur, kovadan olur, borudan olur, herhangi bir şeyden olur. Bu ön ağırlık, ağırlık olsun da nasıl olursa olsun. 100 kilo olsa daha iyi olurdu. Tarlada aletlerinden çalışırken daha iyi olurdu. Neyse yeter, bu da yeter. Ufak motorumuza ufak, ufak ağırlık. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Evet, videoyu kapattıydım ama ön ağırlığın son halini çekeyim dedim. En son çektiğimde bir tarafı kırıldıydı. Bura koptuydu en son çektiğimde. Şuradaki kaynaktan. Gördüğünüz gibi siyah boyadık. Buradan ekstra bir parça daha attım. Ekstra. Eğer şu attığımız demir yan şekilde olaydı, bu mili buradan delip içinden geçireceğim. Çift taraflı kaynatacaktım. İnşallah şuradan deldiğimizi farz edelim. Bu mili buradan geçireceğim. İki taraflı kaynatacaktık. O daha sağlam olurdu. Daha iyi olurdu. Biz de şöyle bir önlem aldık. Şuradan bir parça daha attık. Bunu tekrar kaynattık. Güzelce komple komple güzel kaynattık. Bir de şöyle ikisini de tutsun diye araya bir parça attık. Güzelce boyadık. Bu da simsiyah oldu. Motorla takım oldu. Güzelce boyadık. Şu ara var. Araya lastik koyacağım. Çünkü bu Bu ortadan geçen çubuk demiri puntaladım buraya. Ondan sonra bu milleri puntaladım. Bunu sadece tutan şu ortadaki şey, pim gibi bir şey. Bu civata. Bunun başı düştü. Buraya da baş koyacağız. Sadece bu. Hareket ettiği zaman, frene bastığın zaman ileri geri ileri geri hareket ediyor. O da ne yapıyor? Bu içi beton dolu şey motorun şeyine vuruyor, demirine. Artık şu araya bir lastik tellerle delerim, güzelce buraya bağlarım. Esneme falan yaptığı zaman vursa da o kadar bir şeysi olmaz. Zararı olmaz yani. Bu bayağı bayağı güzel oldu. Şöyle de uzaktan çekince de fazla da belli değil.